Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait, inanılmaz kolay ve çok gösterişli bir tasarım oldu arkadaşlarım. Ben bebek battaniyesi olarak tasarladım. Dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Tasarım Elişi Güncesi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen zincirimizi çekelim. Zincirimizin üzerine bir sıra sık iğne yapmak istiyorum arkadaşlarım. Alt taban olarak sanırım bu kadar yeterli. Hemen zincirlerimizin ortasına batarak sık iğne yapıyoruz arkadaşlarım. Tığın üzerine almıyoruz. Zincirlerimizin ortasına batarak her zincirin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlarım. Tasarım örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Alt taban hariç her iki sırada bir tekrar eden bir örnek. Evet, sıra sonuna kadar gelelim. 1, 2, 3 zincir, hatta 4 çekelim arkadaşlarım. Tığın üzerini sarıyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnenin üzerine bir trabzan, bir zincir, bir tane atlıyoruz alttan. Hemen diğer sık iğnenin üzerine trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir tane alttan atlıyoruz. Hemen yanındaki sık iğnenin üzerine bir trabzan yaparak örneğimizin ilk sırası kutucuklar oluşturuyoruz arkadaşlarım. Bir zincir, alttan bir tane atlıyoruz. İki kere de çektiğimiz trabzan yapıyoruz arkadaşlarım. Evet. Bir tane atladık. Tekrar sıra sonuna kadar bir zincir, alt sıradan bir tane atlayarak trabzanlar yapıyoruz. İlk sıramız bu şekilde kutucuklardan oluşmakta. Daha sonra arkadaşlarım 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Hemen sıra gelen ilk trabzanın üzerine bir tane trabzan yaptım. Tığın üzerini sardım. Hemen kutucuğun içerisine 1, 2, 3, 4 ve 5.
Beşli bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanın üzerine tekrar bir trabzan daha yaptım arkadaşlarım. Tığın üzerini sardım. Hemen yanındaki sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan, aralarda zincir çekmiyoruz arkadaşlarım. Tığın üzerini sardım. Kutucuğumuzun içerisine 3, 4 ve 5. Beşli bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir çektim. Tekrar yanındaki hemen aynı kutucuğun iki tarafına trabzan yapıyoruz. Ortasına da fıstık yapıyoruz arkadaşlarım. Bu kadar kolay. Hemen sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan. Tığın üzerini sardım. Boşluğun içerisine 2, 3, 4, 5. Beşli bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir. Tekrar hemen yanındaki trabzanın üzerine bir trabzan daha yapıyoruz. Tığın üzerini sardım. Sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir tane zincir. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir tane trabzan yaptım. Tığın üzerini sardım. Hemen sıra gelen trabzanın üzerine arkadaşlarım bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli fıstık, hepsini topladık. Bir zincir. Hemen burada kenar zincirimizin üzerine de bir tane trabzan yapıyoruz. Örneğimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi tekrar kutucukları oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığın üzerini sardım arkadaşlarım. Buradaki trabzanımıza bir şey yapmıyoruz çünkü kenar zincirimiz olacak. Hemen bakın buradaki trabzanın üzerine bir trabzan, bir zincir. Tekrar yanındaki trabzana bir trabzan, tekrar bir zincir. Trabzanlarımız zaten belli oluyor arkadaşlarım. Her trabzanın üzerine bir tane trabzan, aralarda bir zincir çekiyoruz. Evet, bu şekilde trabzanlarımızın üzerine birer trabzan yapıyoruz. Aralarda bir zincir çekiyoruz arkadaşlarım. İki sırada bir tekrar eden örneğimiz. Hemen sık iğnenin üzerine kutucuklar oluşturmuştuk. Tekrar fıstıklarımızı yapabilmemiz için aynı şekilde kutucuklarımızı oluşturuyoruz. Kenar zincirimize de bir tane trabzan yaparak örgümüzün ön yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Arkadaşlarım burada yapacağımız işlem, bakın ben Kaymasını istediğim için bu şekilde yaptım. Şimdi burada yapacağımız işlem bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimiz bir kutucuk yapmıştık. Daha sonra fıstık yapmıştık. Şimdi ilk kutucuğumuzun içerisine 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli fıstık yaptık. Topladık, kapattık. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptık. Tığın üzerini sardım. Hemen ilk kutucuğumuzun üzerine bir trabzan, boşluğun içerisine tekrar 5 tane fıstık yapıyorum. Hepsini topladım, bir zincir. Tekrar trabzanın üzerine bir trabzan. Tığın üzerini sardım. Aralarda zincir çekmiyorum. Trabzanın üzerine bir trabzan. Hemen kutucuğun içerisine 2, 3, 4 ve 5. Beşli bir fıstık yaptım, topladım, bir zincir. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir trabzan, tığın üzerini sardım. Aralarda zincir çekmiyoruz. Evet, tığın üzerini sardım. Tekrar trabzan yaptığım kutucuğun içerisine 3, 4, 5 tane ilmek çıkarıp bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir, tekrar yanındaki trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. Hemen sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan, tığın üzerini sardım. Trabzan yaptığım kutucuğun boşluğuna <clears throat> beşli bir fıstık yaptım, kapattım. Hemen tekrar bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerine aldım. Hemen yanındaki son ilmeğimiz olan kenar zincirimizin üzerine bir tane daha kenar trabzanı yapmış oldum. Bu şekilde bakın örneğimiz kaymış oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane. Burada bakın arkadaşlarım, burada bir tane kutucuk atlayıp fıstığımızı yaptık. Bir üst sırada atlamadan yapıyoruz. Daha sonraki sırada tekrar bir kutucuk atlayıp üzerine yapacağız. Bu şekilde kaymalarımız oluşuyor. Ben bu şekilde tasarladım. Çok güzel olduğunu düşündüm. Evet, hemen 3 zincir çektim. Tığımın üzerini sardım.
Bu kenar trabzanımız olduğu için zincirimiz ona ait. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir trabzan, bir zincir. Tekrar aynı işlemi uygulayarak bir zincir çekiyoruz. Trabzanlarımızın her gördüğümüz trabzanın üzerine bir trabzan, aralarda bir zincir, sıra sonuna kadar bu şekilde kutucuklar oluşturuyoruz arkadaşlarım. Bir üst sırada fıstıklarımızı yapabilmemiz için kutucuklarımızı oluşturuyoruz. Örneğimizin ön yüzünde de fıstıkları yapıyoruz arkadaşlarım. Evet. Bu şekilde. Örgümüzün arka yüzünde kutucuklar oluşturuyoruz. Ön yüzünde fıstıklar oluşturuyoruz. Hemen burada bir trabzan daha var. Hemen bir trabzan daha yaptım. Arada tekrar bir zincir çektim. Burada kenar zincirimizin üzerine de bir tane trabzan yaparak sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Zaten bu şekilde yapıldığında yuvalarımız belli oluyor bakın. Buraya fıstık yapacağız burada. Bu şekilde. Diğer sırada da aynı kaymalar oluşması için onlar da kendiliğinden oluşuyor arkadaşlarım. Hemen 3 tane zincir çektim. İlk trabzanımızın üzerine bir trabzan, tığın üzerine sardım. Hemen trabzanın boşluğuna 2, 3, 4 ve 5. Beşli fıstık, hepsini topladık, bir zincir. Yanındaki trabzanın bir trabzan, tığın üzerine sardım. Sıra gelen trabzanın üzerine tekrar bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerine sardım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli bir fıstık, hepsini topladık, bir zincir. Hemen yanındaki trabzanın üzerine aynı şekilde trabzanımızı yapıyoruz. Fıstıklarımızı yaparken aralarda zincir çekmiyoruz arkadaşlarım. Sadece zinciri örneğimizin arka yüzünde kutucuklar oluştururken bir zincir çekiyoruz. Ön yüzünde fıstıkları yaparken zincir çekmiyoruz. Tığın üzerini sardım. Trabzanın üzerine bir trabzan, tığın üzerini sardım. Trabzanı yaptığım kutucuğun boşluğundan geçerek beşli bir fıstık. Hepsini topladık, bir zincir. Yanındaki trabzanı bir trabzan, tığın üzerini sardım. Hemen sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde Yanındaki trabzanımızı tekrar yapmış olduk. Tığın üzerini sardım. Burada pardon, trabzanımızın üzerine tekrar bir trabzan, tığın üzerini sardık. Tekrar fıstığımızı yapıyoruz. 3, 4, 5. Beşli fıstığımı yaptım, topladım, bir zincir çektim. Burada kenar zincirimizi hemen bir tane trabzan yaparak sıramı tamamlamış oldum arkadaşlarım. Evet. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bakın bu şekilde tersten gidiyor bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5. Tersten derken aralarına yapıyoruz. Kaymalar oluşturduk arkadaşlarım. Tekrar ilk sıraya geri döndüm. Tekrar aynı şekilde bakarsanız bu şekilde devam ediyor. İnanılmaz güzel, inanılmaz kolay. Arka yüzü de çok güzel. İki tarafı da kullanılabilir. Şahane bir tasarım oldu arkadaşlarım. Ben size bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız güzelliğine? Burada turuncu ipimle yaptım. İki tarafı da aynı güzellikte duruyor arkadaşlarım. Evet, bebek battaniyemiz çok güzel oldu. Altta sık iğne yapmıştım. Üstte de yaptım arkadaşlarım. Bir sırada yan taraflarına sık iğnemizi yaptım ve örgümü tamamlamış oldum. İnanılmaz güzel duruyor. Evet. Bu şekilde. İnşallah sizler de <clears throat> beğenirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Evet, renk olarak da inanılmaz güzel durdu. Ben canlı renkleri tercih ediyorum. Ekranda güzel görünmesi adına. Açık renklerde yapıyorum ama canlı renkler sanki ekranda daha güzel görünüyor arkadaşlarım. Evet, benim tercihim bu şekilde. Yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.